elli dokuz yaşındaki ünlü sanatçı Fatih Ürek, on beş Ekim sabahı İstanbul'daki evinde geçirdiği ani kalp kriziyle hayranlarını derin bir endişeye sürükledi. Kalbi tam yirmi dakika boyunca duran Ürek, adeta ölümle yaşam arasında gidip geldi. Ancak yapılan yoğun C P R müdahalesiyle kalbi yeniden çalıştırıldı. Hayata adeta ikinci kez merhaba diyen sanatçı acilen hastaneye kaldırıldı ve yapılan anjiyo sonrası yoğun bakıma alındı. O günden bu yana tam yirmi üç gündür uyutularak tedavi ediliyor. Sanatçının menajeri Mert Siliv, süreci yakından takip eden hayranlarına umut veren açıklamalarda bulundu. Siliv, "Raporlar iyi gidiyor, bizi çok korkutan bir şey yok, durumu aynı ama stabil. Doktorlar ellerinden gelenin en iyisini yapıyor," diyerek sanatçının hayatta kalma mücadelesini anlattı. Ancak bu sürecin ne kadar süreceği kimse tarafından kestirilemiyor. Kimi hastalar aylarca uyutulabiliyor, kimi uyanıyor, kimi ise eski haline dönemiyor. Fatih Ürek'in sevenleri günlerdir sosyal medyada dua zinciri başlatarak sanatçıya moral vermeye çalışıyor. Türk müziğinin sevilen ismi yıllardır sahne enerjisi ve güler yüzüyle tanınmıştı. Şimdi ise o enerjik adam sessiz bir odada makinelerin ritmine bağlı şekilde yaşam savaşı veriyor. Doktorlar umutlu, menajeri temkinli ama en büyük güç onu seven milyonların dualarında saklı. Herkesin ortak temennisi aynı. Fatih Ürek bir kez daha sahne ışıkları altında gülümseyebilsin.